Mutlu ve güzel olduğumuz anları ne yapıyoruz biz? Hadi bu anı ölümsüzleştirelim. Bakın kilit kelime, kilit cümle. Bu anı ölümsüzleştirelim derken o mutlu olduğumuz anın bitecek olmasından dolayı, hüzünlendiğimizden dolayı o anı tekrardan görüp hatırlamak için resim çekip bu anı ölümsüzleştirelim diyoruz. Fıtrat ölümsüzlük istiyor. Duygular ve hissiyatlar ölümsüzlük istiyor. Ebediyet istiyor. Ebe kardeşim demezler mi adama? Allah sonsuz adalet sahibiyken, sonsuz hikmet sahibiyken her türlü ince, en ayrı, en ayrıntılı ihtiyaçlarını sana veriyorken, değil mi abi? En basit bir ihtiyaç olan midenin ihtiyacını veriyorken, kulağın ihtiyacını verip duyurabiliyorken, değil mi abi? Gözün ihtiyacını verip gördürebiliyorken, bütün insanlığın ebediyen hepsinin hep birlikte en çok istediği şey olan sonsuzluk isteğini veremeyecek kadar haşa adaletsiz mi ki sizi yaratsın ve yok olmak için geri göndersin?